Ağam, Ömer mi vardı yanında? Kusura bakmayın, bilmiyordum ben.
Gel Asiye gel. Sultan mı arkandaki?
Gel Sultan.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Sultan kız. Buyur otur.
Gel kızım.
Ömer'le beraber hayatımı kurtardınız. Bu iki oldu. Siyah borcum epey arttı. Nasıl yapacağız?
Ben sadece arabayı kullandım. Sizi kurtaran Ömer'di.
Tevazu yapıyor baba.
Yapıyor değil mi? Bak Sultan kız. Öyle oldu böyle oldu. Senden başlangıcı pek iyi yapamadık. Ama hayat. Bak benim odamda karımla oğlumla beraber yanımdasın. Keşke senden daha önce tanışsaydık. O aramızdaki bu husumeti daha önce bitirseydik. Kader işte. Vakit ne öne alınır ne öteye atılır. Yani demem o ki sen de benim bir kızım sayılırsın.
Ben çıkayım, özür dilerim.
Ben bir bakayım.
Ne oldu Asiye? Niye ağladı şimdi? Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok ağam yok. Yanlış bir şey söylediğinden değil. Genç kızdır işte. Bugün kolay bir gün geçirmedi elbet.
Sultan, iyi misin? Ne oldu?
Öyle bir an kendi babam geldi aklıma. Hiç tanıyamadım onu.
O kadar haklısın ki. Keşke bunu söylemekten daha fazlasını yapabilseydim. Keşke Osman Ağa hayatta olsaydı. Keşke bu düşmanlıklar olmasaydı. Hala gördüğüm rüyanın tesiri altındayım biliyor musun? Elini kalbimin üzerine koydu. Ruhuna dön dedi. İçine dön. Yalnızım dedim. Ben varım dedi. Hiç bitsin istemedim. Sonra sıkıca sarıldı bana. Çok acayipti Sultan. Senin her zaman övüneceğin, gurur duyacağın bir baban var. Unutma.
Öyle. Öyle tabii de. Baba babadır sonuçta değil mi? Senin alın yazındır sonuçta.
Öyle. Benim babam da Celal Ağa. Ona ne kadar bayrak açsam da hakikati değiştiremem. Bugün ona bir şey olacak diye çok korktum. Allah biliyor ya, bir an kalbim duracak sandım. Kötüymüş, zalimmiş. Hepsi gitti. Bir tek baba olması kaldı.
Haklısın Ömer. Hem ben onun kızı olsaydım. Böyle bir anda benim de yüreğim yumuşardı.
Sultan, onca acımıza rağmen onun yanında biz vardık. Sen de ben. Hayat çok tuhaf değil mi? Bir aradayız. Yan yana. Dip dibeyiz. Göz gözeyiz. Fakat birbirimize erişemiyoruz.
Belki de sandığımız kadar yakın değilizdir. Kendimizi kandırmışızdır. Belki de biz bir hayale dalmışızdır Ömer.
Sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Ben gideyim artık.
Sultan, Osman Ağa'nın ne demek istediğini söylemedin bana hala. Bir anlamı var dedin her şeyin. Neydi o?
İyi akşamlar size.